Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karnıyarık böreği yapacağız. İlk önce yağımızı bir bardak su bardağı ile süt, iki adet yumurta. İlk önce gereken malzemeleri karıştırıyoruz. Yufkamızın arasına sürmek için. Şimdi bir adet yufkayı masaya serdim. Harcımızdan yufkamızın her tarafına sürüyorum. İkinci yufkayı da üzerine seriyorum. Tekrar iç harçtan ikinci katına da sürüyorum. Şimdi yufkamızı keseceğim. İlk önce dörde, sonra sekiz parçaya kesiyorum. Tam uç kısmına peynir koyuyorum. Şimdi saracağım. İki ucunu peynirlerin üzerine kapatarak çok fazla sıkı olmamak şartıyla sarıyorum.
Bu şekilde. Arkadaşlar ne kadar gevşek sararsanız böreğiniz daha güzel olur. Yufkalarımızı sardık. Şimdi üzerlerinden biraz kesip arasını açıyorum. Bir adet domates, ince kesilmiş biber, birkaç yaprak da maydanoz arasına koyuyorum. Tüm sardığım börekleri bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar böreklerimin içlerini domates, biber ve maydanozla doldurdum. Börekleri tepsiye dizdim. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağım. yüz yetmiş dereceli fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim.
Arkadaşlar karnıyarık böreklerim pişti. Nar gibi de kızardı. Bir tarifin de sonuna burada geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.